Bak koş koş.
Buldun mu?
Buldum, gel. Gel. Oo, iki tane.
Dur dur. He?
İki tane hem de. Yan yana.
Uh. Bakayım bir. Güzel işte. Çıntar arkadaşlar. Yenen mantardan. Bakayım.
Yoğurdu.
Al. Sen ne buldun? Tamam, al sen onları. Kırma üstlerini.
Tamam.
Oo. <laughs> Anneni arayalım, akşam yemek yapmasın.
Evet.
Çok güzel. Ege dur, elleme, geliyorum.
İki tane. Ege'nin burada.
Nerede?
Burada.
Al. <laughs> Helal lan sana. Tamam al al. Dur bakayım. Dibinden iki parmağını tutuyorsun, tamam mı?
Tamam.
İki parmağını dibine sok.
Uh. Ege ne yaptın?
Dibini kırdın mı? Tamam neyse.
Bilmiyorum. Neyse ama buldu. Hem de büyük.
Bak parçası oraya düştü.
Büyük bulmuş Ege'de.
Bak parçası orada, al parçasını da. Bak az daha bulmasak çürüyecekmiş bu ha. Ege'ninki büyük. <laughs> Tamam tamam onları temizle, yıkarız onları. Bakayım bir poz alalım. Helal sana. Seninki ver.
Ben elime diktim mantarları.
<laughs> Çok iyi çocuklar. Oğlum bayağı bulacağız o zaman buradan.
Hadi bakalım.
Hadi gezmeye devam. Evet, önce ne yapıyoruz mantarı?
Önce köklerini kesiyoruz. İçinde kurt var mı bakıyoruz, buradan belli oluyor zaten. Şunda bir tanesi de vardı. Şunda var mesela, bak kurt. Buna dikkat edelim.
Mantarın içinde kurt mu oluyor?
Evet. Kurtlanıyor.
Kurtlarını kesiyoruz, atıyoruz.
Aynen.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi bunları yıkıyoruz.
Üstündeki çamuru falan mı?
Çamur ve çam pürçükleri üstüne yapıştığı için şöyle güzelce yıkıyoruz. Sonra onları haşlayacağız.
Üstündeki ne?
Kenarında kırılmış.
Evet, kızartma önce haşlanıyor mu?
Evet.
Sonra mı unla yapılıyor?
Sonra unla kızartıyoruz.
Alttan.
Şimdi haşlamak için mi buraya koyuyoruz?
Evet.
Evet, bütün bütün yani temizleri bütün kurtları keserek temizleyerek mi koyuyoruz?
Hı hı.
Kızartmaya geçince de bu saplarını keseceğiz galiba komple.
Kaynatmadan önce kes.
Gördüğünüz gibi kaynatmaya koymadan önce hepsinin saplarını kestik. Şuralarda kurt olabiliyormuş. Ama bunlar da eğer kurtlu değilse mantarla bir kaynıyor. Haşlanıyor yani. Gördüğünüz gibi böyle kesiyoruz ki bunları una batırıp aynı balık gibi pişireceğimiz için tavada düz dursun diye, her yerine yağ değsin diye bu şekilde hazır bunlar şu anda. Sadece kaynayacak. Daha sonra da unlanıp yağdan pişiyor.
Yağda kızartacağız.
Yağda kızaracak. Ondan sonra da mis. Mantarlar komple suyun altında kalacak şekilde su dolduruyoruz üstünü ki kaynadığı zaman hepsine temas etsin su. Ee, içinde kurt varsa ölür. Pislikler kaynayarak çıkar. Mikroplar kırılır. Yani su muhakkak üstlerini geçsin. Yani iyice doldurun suyu. İçinde yüzsünler suyun içinde. Evet, şimdi kaynaması için ocağa bıraktık. Bunlar kaynadıktan sonra alıp tavada unla bir şekilde kızartacağız bunları. Başka bir şey oluyor mu bunlara?
Parça parça olanları da soğanla kavuracağız.
Ya o sonraki iş. Tamam, bu şekildeymiş. Evet. Görüyorsunuz yavaş yavaş kaynamaya başlıyor. Buharlar çıkmaya başladı. Evet, şimdi mantarlarımızı kaynattık. Süzgü olmayacak mı? Böyle mi dökeceğiz bunu?
O süzgü yetmez ki. O kadar büyük süzgümüz yok.
E, ne olacak? Nasıl olacak bu?
Döksen sonra tekrar yıkarım ben.
Lavabo mu dökeyim hepsini?
Hı hı.
Evet. Evet, kaynayan mantarlarımızı böyle süzgüye aldık. Unumuzu hazırladık. Bir de yağı önceden kızartıyoruz. Gördüğünüz gibi tavada tuzluyoruz. Tuzlu sevenlere. Ama kırıklanıyor.
O zaman unun içine koyalım.
Aynen.
Kırıklanmaz.
Böyle unluyor muyuz?
Hı hı.
Evet. Sistem bu şekilde. Alıyoruz. Unluyoruz. Önceden kızarttığımız yağ atıyoruz. Ne kadar duracak ateşte bunlar?
Kızarasıya kadar belli oluyor zaten kızarınca.
Çok uzun sürüyor mu?
Ne o? Çok olsun.
Evet.
Mesela ben mesela böyle mi?
Ege ben topladım. Ben de yapacağım diyor. Evet. Batır. Şimdi iyice batır. Şimdi üzerine un at. Elini. Heh. At at, çok çok at. Çok çok. Çok çok çok. Heh. İyice at. Şimdi çevir. O tarafa da aynı şekilde. At, bol at. Bol bol bol. Çok bol. Heh. Tamam. Şimdi o beklesin. Bunlar pişince onu koyacağız. Orada tut onu. Sen bir daha bir başka yap. Bir tane daha yap. İsteyen e, mantarın kavurmasını yapabilir. Gördüğünüz gibi önceden soğanları atıyorsunuz. Soğanların iyice erimesi lazım yağda.
Ben de
Sonra böyle zaten kırıklamış mantarları küçük küçük doğrayıp, bakayım bir ışık gelsin. Şimdi ne yapıyorsun? Ben yakaladım, ben yaparım mı diyorsun?
He.
Süpersin.
Onları çevir bakayım.
Biliyorum.
Tamam.
Evet, arkalarını çevirdik. Evet. Soğanlar eridikten sonra içine biraz da salça atıyoruz. Bunlar pişmeye devam ediyor. Ege unlamaya devam ediyor. Utku sen ne yapıyorsun? Sen üstleri kes o zaman.
Tamam, ben herkes. Baba bu ne? Böyle olmuş.
Evet, gördüğünüz gibi herkes aşçı oldu. Sen bilişim değil aşçı mı okusaydın acaba?
Ben aşçılık var benim içinde ya.
Var mı?
Var.
Çok ufacık yapmadı.
Tamam.
Bunun adı ne? Mantar kavurma mı?
Mantar kavurma.
Bu da mantar kavurma. Önce soğanları atıyoruz. İçine biraz salça atıyoruz. Biraz tuz atıyoruz. Sonra mantarları atıyoruz içine. Hem bu şekilde sevenler hem bu şekilde sevenler istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Biz çoğunlukla bu şekilde seviyoruz. Evet. Bu oldu kavurma. Şahane. Pişiyor. Pişenler bu şekilde. Daha devam ediyoruz unlamaya. Pişenler hala pişiyorlar. Evet, mantarımız oldu. Utkucuğum, bugün bayağı geze geze topladın.
Topladık, pişirdik. Evet, bugün
Şimdi pişirdin. Yiyeceğiz mi?
afiyetle yiyeceğiz şimdi.
Evet arkadaşlar, biz bu şekilde pişiyoruz. Birçok yöntem vardır illaki. Biz böyle pişiriyoruz. Ee, inşallah faydalı bir video olmuştur. Denerseniz, yaparsanız afiyet olsun. Bu videoların devamı için bizi izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.